E, psikologlar ve pediatristler olarak sıfır ile üç yaş arasında çocukların telefonla tanışmamasını istiyoruz ama günümüz çağında ailelerimiz ne yazık ki çocuklara telefon, televizyon ve tablete e, sanki o çocuklardan bir kurtuluş gibi e, onları e, onlara maruz bırakarak çocukları ilerleyen yıllarda dikkat eksikliği gibi e, birçok hastalığın artık kriteri haline gelmiş olan ekran bağımlılığına sürüklüyorlar. Tabii bu sürüklemeyle beraber çocukların hem özgüven konusunda problemler yaşamasına neden oluyor, hem sosyal hayatlarında bazı problemler yaşıyorlar. Ee, ekrana bağımlı olan e, çocuklarda e, şöyle tehlikeler meydana geliyor. bin dokuz yüz yetmiş beşte her beş bin çocuktan birine e, otizm e, spektrum bozukluğu tanısı konulurken günümüzde her yüz çocuktan e, beşine otizm spektrum bozukluğu konuluyor. E, bu aradaki fark çok olağanüstü ve korkutucu bir fark aslında. Bunun beraberinde çocukların daha çok böyle ben odaklı olmasına sebep oluyor ekran. Aynı zamanda ilerleyen zamanlarda daha içine kapanık, daha aileleriyle olan ilişkilerinde daha sınırlı çocuklar e, topluma kazandırıyoruz. E, o yüzden ekranın çocukların hayatındaki etkisi çok fazla. Ruhsal olarak e, çocuklarda e, depresyon, onlardan sonra kaygı bozukluğu diyebiliriz. Ondan sonra çocuklarda e, asosyalite çok fazla artıyor. Onun için bu tür sorunlardan bahsedebiliriz. E, otizmin de kriterler arasında gelmiş durumda ekran bağımlılığı, evet diyebiliriz.
Yani olabilir.
Evet, olabilir muhtemelen. Çocuklara kaliteli zaman geçirmeleri gerekiyor. Yani sizin çocuğunuzu e, telefonu işte televizyonu açtıktan sonra onunla baş başa bırakıp siz kendi hayatınıza devam ederken o çocuğun her şeyi televizyondan ve telefonla öğrenmesine izin vermemeniz gerekiyor. Çocukla kaliteli zaman geçirmeniz gerekiyor. Tabii ki biz yirmi birinci yüzyılın bir gerçeği. Şu an biz teknoloji çağındayız. Ve teknoloji çağında olduğumuz için çocukların tamamen teknolojiden uzak kalmasını zaten istemiyoruz. Çocuklar tabii ki televizyonu kul-, televizyon izlemeli, telefon kullanmalı, teknolojinin ne getirdiğini bilmeli zaten çocuklar ama e, bunun fazlası zaten sorun oluyor. Geri kalan zamanlarda biz bunu sıfır ile üç yaş arasında hiçbir şekilde verilmemeli. üç ile beş yaş arasında kimi çevreler tarafından artan dakikalar, kimi çevreler tarafından ise üç ile beş arasında yarım saat kırk dakika gibi nitelendiriliyor. beş yaşından sekiz dokuz yaşına kadar bir saat, dokuz yaşından sonraki sürelerde işte dediğim gibi biraz artan dakikalara bağlı kalıyor biraz.
Bunu bu sürenin zamanında çocuk bu süreyi kullandıktan sonra kalan boş zamanlarda aileler çocuklarıyla kaliteli zaman geçirmek adına onlarla beraber oyun kurabilirler, kitap okumaya yönlendirebilirler. Belki çocukların gelişimsel olarak işte mantık, akıl, zeka oyunları diyebiliriz biz bunların hepsine. Bu tür kaliteli zaman geçirerek dışarıya çıkabilirler, bir etkinlik oluşturabilirler. Ekran bağımlılığından dolayı kendi sorumluluk bilincini geliştirmiyor. Bu sorumluluk bilincini geliştirmemesiyle beraber çocukta işte öğretmenleri tarafından verilen ödevleri yapmamaya, bu ödevleri yapmak yerine çizgi film izlemeye, oyun oynamaya kendini veriyorlar. Tabii ki eğitim hayatına da çok büyük etkisi oluyor. Ekran bağımlılığı pandemiyle beraber çok fazla arttı ki pandemide ailelerimiz yapacak bir şey yoktu ne yazık ki. Onlar da eve kilitliydi ve çocukların zaman geçirmesi adına telefon ve telefon, televizyon bağımlılığı zaten arttı.